Armor'un yok mu? Al armor.
Yok. Bu ne?
Kal burada alalım.
Diye bir şey yaptım.
Birini bitirdim.
Aç şu kutunu. Kutuyu aç kutuyu.
Abi.
Erman basmış abi.
Bas bas tamam bas bas bas.
Haydi ama ya.
Oğlum ceylan yapıyor, kapıyı kapat.
Üst katta herhalde abi adam.
Adam çatıda mı? Yok.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Ana binaya indi abi.
Çatıya mı indi? Yo, düştü.
İşaretledim. Delikten girdi, delikten. Adam indi bir tane daha.
İnen var yine.
Yardıma gelin.
Geldim.
Operators from that.
Adam geldi Erman.
Aldım aldım.
Çatımız da var yalnız.
Öldü galiba ama emin değilim. Geldiler, çadırdan geldi. Kaçıyor ya da çadırdan kaçıyor adam. Kaçıyor kaçıyor.
Loadout deneyelim aynen. Adam.
Abi şuradan arkaya doğru oynadılar 3 numaradan. O içeride çadırlarda adam var. Erman'da yardım Erman'a.
O ne lan?
Adam duvarın arkasında. Duvarın duvarın.
Oğlum nereden yiyor?
Duvarın arkasında.
Ölüyordum lan.
Duvarın arkasında.
Geldi arkadaşı geldi.
Loadout denemeyin.
Gelmiş.
Kalabalık. Bir takım geliyor Loadout.
Safe'im.
Adam var burada bir tane. Ya adam.
Değilim artık.
Lan ne oluyor? Kaldıramıyorum.
Adam vardı adam. Adamı bitireyim dedim de göremedim herifi, beni vurdu.
Erman yat. Erman geldi.
Adam bastı, adam bastı.
Tamam aldım onu.
Aa.
Adam geldi Sefa. Camda camda camda.
Camdan da geliyor.
Abi bu ne oğlum ya? Kaç kişi geliyorlar ya?
Bitmediler abi. Bir bitmediler ya.
Kalabalık orası ya.
Loadout çektik mi?
Resurgence.
Her zaman 2-3 takımın arasındayız ya.
Go get your revenge.
Bu adam gibi
Loadout
Lost track of the bounty
oyun
çekebildik mi?
target.
oynayamıyoruz ya.
Contract failed.
Şurada adamlar var abi.
Bu adam gibi oyun oynayamıyoruz.
Loadout'u Loadout'ta da adam var.
Some of your squad's outside the safe zone.
Loadout'a gitmiyorum. Paramız var mı? Yok.
Bana basacaklar.
Trust'ta geliyorlar şuradan. 3 numarada. Tamam, ben loot'a indim ilk binalara.
Your squad mate's back on station. Good work.
Burada armor box falan var, atıyorum yere. Burada çok silah var. Armor box attım buradan yere. Ulan her yere armor zaten.
Atıyor bana. Basacaklar, beni gördü, haberiniz olsun.
Tanıdı mı?
Yüksekten atıyor.
Uzaktan attı.
Ya yüksekten alçaktan. Göreceğim biraz sonra kim yüksek kim alçak.
Yüksek yüksek atmasınlar.
Adamlar mı geldi? Thrust. Thrust'ı vur.
Vay amına koyayım adamları ya.
Alttan mı sıktı?
Hala aynı yerdeler ya.
Oğlum ne yapacak adam, senin hatırın için yer mi değiştirecek?
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Precision yedim,
Pencerede de var.
Air
eve giriyorum.
Pencerede de var.
strike var. Gir gir.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Onları çıkartma. Çıkartma onları.
Yok abi gaz geliyor yani. Bir yerini değiştirdim.
Onları çıkartmayın.
Yok.
Gelin.
Your squad mates redeploying. Well done.
Öl artık be. Öl be.
Down.
Bir tane, iki tane daha var abi. Vurdum orada, iki adam daha var orada.
Aldım.
Resurgence is about to end.
Amına kodumun evladı.
Make it count.
Airstrike yedik, airstrike yedik.
Hay ananı sikeyim. Hay ananı sikeyim. Aldırmayacak adam burada adı ya.
Adam nerede? İşaretleyin bana. Adam down abi.
Confirmed.
Gaz geldi Sefa.
Dropping into the AO.
Paraşütle atladılar
Adam bastı.
Squad mates back on station.
üzerine.
Good work.
Tam down'u.
Gaz geliyor. Şu oynuyorum içeriye doğru.
Get your squad to the safe zone.
Burada lan. Ay siktir. Herif bir almışım var ya, efsane.
Back now. Go get 'em.
Wipe.
Nereden sıkıyor oğlum?
Wipe oğlum, wipe oğlum.
And fire sale's done. Prices are back to normal.
Adamı var ya, herhalde son bir haftanın en iyi ikili olabilir.
Son yılların abi.
Ya olur da.
Son bir hafta oynamak değil ya, ben şaşırdım nasıl aldığımı. Kısmet yanımda oldu. Evet.
Evet kısmet yanındaysa açılmış.
3 dolar.
Lanetlinin
Bazı
3 dolara
tepesinde
şeyler açılmış.
yakın.
adamlar var abi.
Nerede var ya?
Bazı şeyler
Bir işaret ver ya.
İşaretli abi bak, kırmızı. Lanetli tepe.
Sen SD'de gör abi ne? Ama karşıma geçti ya.
kısmet açıldıysa. Aa, adam kaldırma şeysi.
Be advised, resurgence is no longer active.
Şurada 3 numarada adam var.
Keeps.
Oo Erman bize bakıyor top direkt.
Ne oluyor lan? Kim attı ne?
Buraya kapattı.
Oha!
Buraya kapattı oyun.
Deniyor.
Şeyden atıyor.
Gel ya. Boşa ölmeyelim ya. Yeterli var.
Tamam, ben onu kırdım, bayağı kırdım.
Lütfen
Darladım adamları, gelin.
500
Darladım adamları, gel.
para atın da Kore'ye almaya gideyim.
Şuradan attım aşağı, işaretledim.
Şey hepsi Lanetliler.
Adam öf.
Adam var.
Ne tarafta?
Yakından mı attı o? Gördü zannettim ama herhalde yakından dedim.
Abi kafayı uzatamadım yani. Şeyden tepeden bakıyor şuradan.
Gördüm adamı.
Only 25 remain.
İçeri kaçtı.
Atın abi ben. Atın atın ben
Gas inbound.
Tamam bir tane daha attım.
markete kaçacağım.
Sis git abi. Sonra geri gelirken sisin bir tane daha dolar o ara.
All squad members
Ha geldi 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 geldi. Şurada şurada Sefa 3 numara 3 numara. 3 numaraya adam girdi.
Üç nerede? Tamam döndüm.
Adam girdi.
Döndüm döndüm döndüm.
Arkadan bir tane daha girdi.
Tamam gelsin, sorun değil.
Devamı var. 2-3 kişi 2-3 kişi.
Ya bu nasıl bir vuruş lan?
Tamam abi bitirelim, kaldıracağım seni eğer
Kafayı gösteriyor. Sakin ya.
Yapma yapma. Bastı.
Merdivenden girdi.
binayı bastı, binayı bastı.
Bomban varsa at. Bomban varsa at Uğur abi. Bekle orada.
Bombam yok. Hepim Turust armor bas.
Binanın altında da. Karşı binaya geçelim. Ya, şuna geçelim, hızlı hareket ederiz.
İki bina, iki bina yan kurtarıyor abi.
Gel.
İki bina, iki
At, gel. Gel. Gel benimle.
Adam var adam.
Öldü öldü. İçeri gelin. O binada adam var, arkamızdaki binada. Gel.
bir bina daha geçeceğiz abi. İki bina, iki bina, iki bina.
Dön binaya. Dön ona.
Erman girmiş.
Bizim çıktığımız binaya girdiler.
Abicim bende ey. Abicim ben ne yapıyorum? Hep sizin yanınızda 4 kişi nasıl ölüyorum ya?
Gas is closing in.
Vay amına koyayım ya. Kapatacağım oyunu ya.
Eyvah eyvah. Reisi, reisi.
Some of your squad's outside the safe zone.
Reis siktiler amına koyayım sayenizde. Siktiler amına.
Kaç kaç arkandan gelsin. Tamam onlar bu binanın altı kurtarıyor. Altta mı duralım ya? Alta indim abi. Sokmayacağım bunları herifleri.
Bana para at, Sefa abi alayım.
Bende para yok. Demin attım parayı.
Yetiyor mu?
Beni sal,
İyi.
3 3 3 paylaşalım.
oyununa bak. Boş ver, boş ver. Oyunun sonu 8 kişi zaten. Alma alma.
Adam geliyor, geliyor yandan.
Oyununa odaklan, oyununa. Aldık zaten bu oyunu inşallah.
Abi bu yandaki herifler ne oldu ya?
Şurada adam var.
Silah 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 silah.
Yanda adam var Erman sanki hala maskeli.
Olabilir abi.
Gel burada var bir şeyler.
10 left.
Sisim var. Nereden sis? Nereye sis?
O bunker güzeldi.
Safe zone's a ways out.
Ben attım.
Moving.
Alt katımda, alt katımda adam var.
Tamam gel.
Ben bunker'ı bastım abi.
Geldik.
Bunker'ı bastım.
Alt katta burada. Gelin.
Sen neyi?
Burada burada burada.
Kaldırıyor arkadaşını.
Burak abi takip ediyorum ben.
Kaldırıyor arkadaşını.
Thrust gel.
Kaldırdı. İki kişiler.
Adam burada. Erman, Erman, Erman arkamda. Erman.
Tamam abi. Thrust'ı kaldırdım. Oyna.
Aldım aldım aldım. Öldürdüm onu.
Kal burada. Erman tepede kal.
Bu camda, bu camda, bu camda.
Tepeye Koray'ın yanında çıkıyorum.
Görmedim Canikom.
Koray'ın yeri müthiş. Tepedeyim.
Aldım.
Enemy soldier incoming.
Nereden geliyor lan?
Adam ileride.
Yedin sen onu.
Thrust'tan düştü. Animasyon çek ona.
You made it to the top five.
1 mi kaldı? 4'e 1 mi kaldı da?
Öyle bir.
Last chance, soldier.
Alt katta ses var sanki beyler.
Kill or be killed.
Oynayacağım ben o ibneye.
Tamam bekle acele etme.
Gel.
Abi işaretleyin görürseniz, yoksa gaza maza ölürüz bak sonra.
Arkadaşım.
Adam
Tamam, havadan gelenleri vuruyorum ben abi.
nereden kaldırdı amına kodum?
Marketten.
Çatımıza inecek %90.
Şurada.
Tamam çok güzel.
Diğerini de vuruyorum. Dur lan, nerede o?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Hayır oraya uçtun da yani.
Market var ya, ona gitti o. Parası varsa kaldıracak.
Aldık oyunu ya.
Mission accomplished. All targets eliminated.
Gücü yetmedi. Temiz bir ürün.
Ya her dakika win mi alınır be kardeşim? Yapmayın, kapat şunu.
Güzel bir final kill.
Önce oyunu kapatıyordu.
<laughs>
Sinirden.
Mission complete, but I'm tracking more threats en route. Prioritize extraction.
Adamlara tecavüz et.
Keyfimden mi siktirdim bir sorsana.
Yumuşamaz.
Komando komando.
Al tabletinle oyna. Güllü.
Oo, güzel oyun oldu.